Hatırlarsanız yılın başında asgari ücreti konuşurken, daha yeni asgari ücreti konuşurken biz sizinle yine sabah yayınında Temmuz ayına hem Çalışma Bakanı hem de Cumhurbaşkanı'nın aslında kapıyı açık bıraktığını, bir yeşil ışık bıraktığını, burada Temmuz ayında tıpkı geçen sene olduğu gibi biliyorsunuz 2016 yılından itibaren aslında tek tip asgari ücret uygulamaya başlamıştık. Yani Ocak ayında belirlenen asgari ücreti 12 ay boyunca kullanıyorduk. 2022 yılında ilk kez bu süreden sonra 6 yıl sonra bir istisna oldu. Haziran ayında tekrardan asgari ücret tespit komisyonu toplandı ve bir ara zam olarak %29.6'lık bir zam yapılmıştı geçen sene Temmuz ayında. Şimdi aslında burada yılın sonuna doğru baktığımız zaman işte EYT söylentileri başladı. EYT artık son noktaya gelmişti. İşveren tarafı da asgari ücret senaryolarında asgari ücret tespit komisyonundan önce mantıklı bir asgari ücret, tek tip bir asgari ücret mi olacak yoksa Temmuz ayında tekrar bir artış olacak mı? Olacaksa buna göre bir artış yapılmasıyla ilgili taleplerini de dile getirmişti. Ama ilk etapta Ocak ayında uygulamaya başlanan %54'lük bir asgari ücret artışımız var biliyorsunuz. Ve bu artışta aslında Temmuz ayında her şey yolunda giderse herhangi bir artış yapılmayacak denmişti. Ama tabii yine kapı açık bırakılmıştı. 2023 yılında bir cümle vardı biliyorsunuz. Hem Cumhurbaşkanımızın hem de Çalışma Bakanımızın söylediği olağanüstü şartlar oluşursa tekrardan komisyonu toplamaktan kaçınmayız. Vatandaşımızı, çalışanımızı, asgari ücretlimizi enflasyona karşı ezdirmeyiz açıklaması vardı. Tabii şimdi Kerem Bey arka arkaya yapılan zamlar var. Bir de tabii EYT süreci var. EYT ile ilgili maaş 5500 lira olan en düşük emekli maaşı onun da 7500 liraya çıkartılması. Bu arada 2023-2025 toplu iş sözleşmesi, kamu personeliyle ilgili bir toplu iş sözleşmesi var. Orada da biliyorsunuz ciddi talepleri var. Burada tabii şöyle 15 bin liralık baz bir maaş, yani neredeyse 15 bin liralık bir asgari ücret, %15 refah payı, %45'lik bir artıştan bahsediliyor. Dediğiniz gibi kümülatifte %54'lük bir rakama geliyor. Tabii tüm bunları değerlendirdiğiniz noktada artık asgari ücretlilere hep bir sinyal çalmaya başlıyor. Yani milyonlarca sigortalı çalışan da her yere zam yapılıyor, emekliye zam yapılıyor. Çok genç yaşta insanlar, milyonlarca insan emekli ediliyor. Bizler ne olacağız sorusu ortaya çıktı. Aslında dediğim gibi Ocak ayından beri tartışılan artık Mayıs ayına doğru seçim sonrası oturulur mu, tekrardan komisyon toplanır mı beklentileri aslında Mart ayının sonunda şu an ortaya çıktı. Hem Çalışma Bakanı hem de dün Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı. Dedi ki Temmuz ayında tekrardan bir asgari ücret artışı olacak gibi gözüküyor şu an yapılan açıklamalara istinaden.
Tabii burada şöyle bir durum var. İşveren tarafı evet bu asgari ücret söylentileri bu hafta başı itibariyle artık ayyuka çıkınca işveren tarafı da tabii artık isyan bayrağını çekti. Çünkü ortada bu sene itibariyle yürürlükten kaldırılan çok ciddi sayıda teşvik uygulamaları vardı. Bu teşviklerin tekrardan yürürlüğe girmesiyle ilgili talepler olacaktır. Diğer taraftan tabii bir 375 milyar TL'lik hesaplanan bir emeklilikte yaş takılanlar kanundan yararlanan vatandaşlarımızın kıdem tazminatı yükü var. Bir de tabii ara zam devlet desteksiz ve teşviksiz gelirse bu sefer evet işveren artık dediğim gibi isyan bayrağını açacak. Bu noktada diyor ki yani tüm bu yükleri bizim kaldırabilmemiz çok mümkün değil. Ancak tabii biliyorsunuz yine birkaç hafta önce deprem bölgesindeki 10 şehrimizle ilgili buradaki asgari ücretin yükseltilmesi 11.500 liralık bir yeni tip asgari ücret olması, yani bölgesel bir asgari ücrete uygulanması, özellikle göç yaşanmaması, oradaki istihdamın kaybedilmemesiyle ilgili böyle bir çalışma başlatılmıştı aslında.
Evet.
Bunu acaba şimdi bu rakamı mı dikkate alacağız? Yoksa işte piyasada şu an konuşulan 10.000 lira, 10.500 lira gibi beklentiler var. Ama dediğim gibi birkaç hafta önce de devlet destekleriyle devletin de elini taşın altına koyarak SGK biliyorsunuz asgari ücretten zaten vergiden vazgeçmişti geçtiğimiz yıl itibariyle. Artık burada işverenin üstünde kalan SGK primleri ve işsizlik maaşı primleri olacak işverenin üstünde yük. Eğer bunlardan vazgeçilirse evet belli bir noktada işçinin ücreti yükseltilebilir. Temmuz'da tekrardan bir zam yapılabilir. İşverenin üstündeki yükler alınmak kaidesiyle tabii işverenin de talebi bu. Şimdi tabii burada hep konuştuğumuz şey, yani bir düzenleme yapılıyor ama birileri mutsuz oluyor. Bir düzenleme yapılıyor, birileri eksik kalıyor. Bence size kesinlikle sonuna kadar katılıyorum. Burada birçok emeklimize haksızlık yapıldı. Yani bir adalet noktası yok aslında, bir eşitsizlik durumu var. Neden? Yani çok kaba bir matematik hesabıyla anlatalım. Şimdi ben de bir sigortalı çalışanım ve 5.000 lira prim ücreti üzerinden bildirmişim maaşımı. Kerem Bey de başka bir firmada sigortalı çalışan, siz benim tam iki katım sigorta primi bildirmişsiniz. 10.000 lira ücret üzerinden Sosyal Güvenlik Kurumu'na yıllarca prim bildirmişsiniz. Size 7.000 lira emekli maaşı bağlanmış, bana 3.500 lira emekli maaşı bağlanmış. Şimdi sizin maaşınız sabit duruyor. Benim yılbaşından itibaren 3.500 lira olan maaşım önce 3.500 liraya, sonra 7.500 liraya çıkıyor. Kerem Bey'in maaşı sabit. Bu enflasyon, bu ücret artışları, bu hayat pahalılığı Kerem Bey'i vurmuyor mu? Yani bu sefer neye gidecek? Bakın emeklilikte yaş takılanlar kanundan yaklaşık 4 milyon üstünde insan yararlanacak. Biz 38 yaşında bir kadın sigortalıyı, 43 yaşında bir erkek sigortayı emekli ediyoruz. Fransa haftalardır ayakta. Niye? Emeklilik yaşını 62'den 64'e çıkarttılar diye.
Ama biz emeklilikte yaş takılanlar kanunu 194 milyar TL, en düşük emekli maaşının da 5500 liradan 7500 liraya çıkartılmasının yıllık maliyeti 120 milyar TL. Ama diğer taraftan bu işler bu şekilde devam ederse, bu kadar emekliyi sisteme katarsanız, sosyal güvenlik destek priminin tekrardan emekli maaşını yükseltmemesi, kişiyi tekrardan emekli etmemesi noktasında bu aradaki prim adaletsizliği, prim eşitsizliği devam ettirirseniz o zaman kayıt dışı istihdama, kayıt dışı çalışmaya, elden ücrete gitmesi söz konusu olacak. Yani bu sayı zaten kayıt dışı istihdamı çok fazla olan, yani %30'ların üzerinde kayıt dışı istihdamı olan bir ülke olarak bakalım 2023 itibariyle bu veri nerelere gelecek? Bu saatten sonra SGK primi yatırmanın ne kadar avantajı olacak? Dediğim gibi özellikle yüksek ücreti olan, yani bugün SGK'nın en yüksek emekli maaşı yaklaşık 30 bin lira civarlarında. Siz aşağı tarafa şu an 5500 liradan 7500 lira %36'lık bir zam yapıyorsunuz ama tepeye yapmıyorsunuz. Ara kademeye yapmıyorsunuz. Dediğim gibi bu bir eşitsizlik noktası olacak. Diğer taraftan tabii bir arada Çalışma Bakanı diğer ücretlere bu zam gelecek mi? Çünkü herkesin gözü kulağı. Şimdi emeklilikte yaş takılanlar kanundan yararlanan kişilerle beraber bu sene neredeyse 16 milyona yakın emeklimiz olacak. En düşük emekli maaşı alan o tek tip ücret olacak 7500 lira, yaklaşık 4,7 milyon vatandaşımız olacak. Diğer ücretlere 1 Temmuz'a kadar herhangi bir zam yapılmayacak. 1 Temmuz'dan sonra da bakalım orada düzenlemeyi nasıl yapacaklar. İşte bahsettiğiniz kök ücret olarak adlandırdığımız, şimdi burada %36'lık bir zam yapılacak. Temmuz'daki zam oranından bu %36 düşecek mi?
Düşmeyecek.
Yoksa Temmuz'da yapılacak oranda bunun üzerine mi yapılacak? Bunu hep beraber göreceğiz tabii ilerleyen günlerde.
Üzgünüz. Ne bitmez çilemiz varmış diyoruz emeklilikte yaşa takılanlar olarak. 24 yıldır mağduriyet devam etti. 3 Mart'ta yarım bir çıkan kanunla tas tamam istediğimiz süreçte tamamlanmayan bir kanunla geride kalan 5000 prim gününe takılan ve 3600 kısmı emekliliğe takılan arkadaşlarımızla seçim arifesinde biz bu hakkınızı teslim ettik diye yapılan açıklamalar hepimizde kafamızın soru işareti olarak bir yerinde yer alıyor. Maaşların Eylül'e kalması ne demek? Yani evet, şunu anlıyoruz. Çok yoğun bir sosyal güvenlik kurumlarında yığılmalar var.
Ama bir başvuru var. Çalışma Bakanımız dedi ki bütün altyapımız hazır, hiç kimse mağdur edilmeyecek, sosyal güvenlik kurumlarında işlemler yürüyecek dedi. Ama E-Devlet'ten ama kurumlardan. Bugün onların da feryatlarını duyuyoruz esasında yaptıkları hizmetin karşılığı alamayışıyla. Ama bir maaşın, EYT'nin sorununu biz masadan kaldırdık deyip de hala sorunlarla devam etmesi sürecinde bu EYT sorunu masadan kalkmadı. Biz bir an evvel Mart ayında başvuran arkadaşımın Nisan'da maaşına kavuşmasını talep ediyoruz ki olması gereken süreç budur. Nisan'da başvuran da Mayıs'ta alacaktır. Bu kanundur. Başvurduğunuz süreçte bir sonraki ayın başından itibaren hesaplamanız gerçekleşebilir. Burada Eylül ayındaki maaş alınacak gibi yapılan açıklama tamamen seçim yatırımı olduğumuzun da bir göstergesi değil midir? Aklımıza başka bir şey gelmiyor burada. Ne yaptık? Biz sorunu çözdük ama <coughs> seçim sürecinde ne olursa olsun. Şaşkınız. Kesinlikle izah edilmeli çünkü süreç kanunla ya da işte başvuruyla bir sonraki ayın süreci. Gecikmeyi anlarız, yoğunluktan anlarız ama bunun da çözümü var. Personel sayısı arttırılır, işte sistem kurulur, her şeye hazırız derken bu süreci böyle bu haliyle ötelemek zaten yıllarca bekledik, zaten yıllarca mağdur edildik. Burada da bu sonucun Eylül'e kalması talihsiz bir açıklama diye düşünüyoruz gerçekten.